Roma döneminin en iyi korunan binalarından olan Pantheon, tüm anlamına gelen pan ve tanrı anlamına gelen theos sözcüklerinden türemiştir. Tüm tanrıların tapınağı anlamına gelen Pantheon ismi yapının işlevini özetler. İlk olarak Pantheon'un bugünkü yerine M.Ö. 27 yılında Roma Senatosu'nun konsüllerinden Agrippa tarafından inşa edilen tapınak zamanın koşullarına dayanamaz ve yıkılır. Günümüzde ayakta olan yeni Pantheon ise M.Ö. 118'de İmparator Hadrianus tarafından inşa ettirilir. Kilisenin ön cephesine Yunan tapınaklarına benzer bir cephe eklenir. Orijinalde Pagan tapınağı olan yapı daha sonra 609 yılında kiliseye çevrilir. Tarihte büyük kubbesiyle bilinen Pantheon'un çapı 43.3 metredir ve kubbenin ortasında Oculus adında 8 metre genişliğinde bir delik bulunur. Bu delik içeriye ışık ve hava girişi sağlayan tek noktadır. Kırmızı ve sarı mermerlerin heykellerle oluşturduğu ahenk ise devasa kubbeyle birleşerek kilisenin ihtişamını gözler önüne serer. Aynı zamanda Pantheon'da Rönesans sanatçılarından Rafaello, 19. yüzyıl kraliçesi Margherita, eşi Kral 1. Umberto ve İtalya'nın ilk kralı 2. Vittorio Emanuel'in mezarları bulunur.